Evet arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Konumuz eklem ağrıları. KENZO hocam, eklem ağrıları hakkında bir video yapabilir misin? Nelere dikkat etmem lazım? Kimisinin omuz ağrıyor, kimisinin beli ağrıyor, kimisinin dizi ağrıyor. Ve tabii ki 8 sene antrenmandan sonra ben de bu tarz şeyler yaşadım. <laughs> Ben de bir kez omuzumu sakatladım, dizimi sakatladım ve belimi de sakatladım. Hani bu tarz şeylerin hepsini ben de yaşadım. Olacak şeyler bunlardan, yani bunlar gayet normal şey olabilirdi. Aslında olmaması gereken şeyler ama olabilir böyle şeyler. Olduğunda nasıl davranmamız lazım, nelere dikkat etmemiz lazım. Ve olay şöyle ki burada birçok kişi hani supplement yönünden bu yardım edebilecek bir şey, hani supplementler yardım edebilecek diye düşünüyor. Burada glukosamin var mesela supplement olarak, bunu kullanmaya çalışıyorlar. Veya ne bileyim çeşitli yağlar var, çeşitli kremler var, çeşitli eczaneden doktorların yazdığı bu spor gelleri, spor kremleri var. Bu tarz şeyler yardım edebilir diye düşünüyor. Ve ben hepsini de denedim. Hepsini, hani bu ağrı kesicilerini de denedim zamanında kendimi sakatladığımda. Ve şunun farkına vardım ki bunların birçoğu işe yaramıyor. Hatta bende hiçbirisi yaramadı diyebilirim arkadaşlar. Eklem ağrısına karşı gelen ya da eklem ağrılarını önlemek için en iyi yapabileceğiniz şey. Şimdi önce bir eklem ağrısını önleme hakkında konuşacağım. Ondan sonra eklem ağrıları oluştuktan sonra ne yapacağınızı, bunun hakkında bilgiler vereceğim. Şimdi eklem ağrılarını önlemek için arkadaşlar en önemlisi doğru bir şekilde ısınma. Yani istediğiniz kasınızı çalışın. Biceps, triceps, bel, sırt, bacak ne olursa olsun doğru ısınmanız lazım. Hani ağır kilolardan girmeden önce doğru ısınmanız lazım. 2012 senesinde yarışmamdan sonra arkadaşlar, Avusturya şampiyonasından sonra kendime fazla güvendim. Egomdan şey yaptım. Fazla ısınmadan squat yapmaya başlamıştım. Yaklaşık 130-140 kilodaydı. Ve çat birden dizimde bir ses duydum arkadaşlar. Barı yine koyma gücüne sahiptim ama gerçekten baseball demişim, küçük bir futbol kadar şişmeye başladı diz kısmı. Neredeyse meniskusum yırtılıyormuş. Yani gene orada Allah korumuş diyebilirim arkadaşlar. Birkaç hafta boyunca çalışamadım. Ondan sonra yine yavaş yavaş çalışmaya başladım. Ama eğer doğru ısınsaydım bu tarz şey olmazdı. Veya ilk senelerimde bench press'te arkadaşlar sol omuzumu ikinci senemdeydi. 2010 senesinde olması lazım. Omuzumu sakatlamıştım arkadaşlar. Ve gerçekten bazen halen eğer doğru ısınmazsam o sakatlığı hissedermiş gibi oluyorum. Ama dediğim gibi bu tarz şeyler olabilir ya da deadlift'te de aynısı geçerli. Neredeyse belimi sakatlıyordum doğru ısınmadığımdan. O yüzden ilk kural ısının arkadaşlar. Hafif ağırlıktan başlayın. Gerçekten kendinize 3 ya da 4 ısınma setleri verin kendinize. Hani bunlar kötü bir şey değil. Bazıları yazmış ki KENZO senin antrenman videolarında bayağı bir ısınma setleri yapıyorsun. Bunlar çok önemli. Eğer ısınma setlerini yapmazsanız, hani ben ısınma setlerini uygulamaya, hani 4-5 ya da 4-5 fazla da 3 tane ısınma seti uyguladıktan sonra ve gerçekten ondan sonra hani bir daha bir şey olmadı arkadaşlar. Allah'a şükür her şey yolunda, her şey iyi gidiyor. Ama bunları uygulamanız lazım. Yani benden tavsiye tabii ki, eğer yapıyorsunuz mu yapmıyorsunuz size kalmış. Ondan sonra bu ısınma setlerini saymıyorsunuz, ağır setlere giriyorsunuz. Bitti arkadaşlar. Hani eklem ağrılarını önlemek için ilk kural doğru ısınmanız lazım. İkinci kural da hareketi yaparken düzgün yapmanız lazım. Mesela bazılarını görüyorum, ne bileyim bench press'i böyle basıyorlar ya da omuzlarını öne doğru atarak bench press yapıyorlar veya biceps'te gerçekten şöyle şöyle çalışıyorlar. Hani harbiden formuna dikkat etmiyorlar ve orada her an bir şey olabilir. Sadece kas değil, aynı anda eklemlerinizi de mahvedebilirsiniz. O yüzden ikinci kuralda formunuza dikkat edin. Şeye geçelim. Eklem ağrısı olduktan sonra neler yapılması lazım? Diyelim bir yerinizi sakatladınız. Ben örnek olarak kendi omuzumdan bahsedeyim arkadaşlar. Omuzumu sakatlamıştım. Bir hafta bekledim, 2 hafta bekledim, 3 hafta bekledim ve yaptığım belki en yanlış şeydi. Ondan sonra doktora gittim. Eğer ki bir yeriniz gerçekten ağrıyorsa o aynı gün veya aynı hafta doktora gitmeye bakın ve bir göz attırın arkadaşlar. O zaten orada hani gerçekten böyle çekilmeyecek bir acıysa o zaman doktora gidin. Bir göz attırın. Ondan sonra ona göre zaten o size çeşitli ağrı kesici geller verir, çeşitli ağrı kesici haplar verir. Hani hem sürersiniz hem alırsınız, hem onun sayesinde gerçekten neyiniz eksik olduğunuzu da öğrenmiş olursunuz. Ve bu internette satılan supplementler, bilmem eklem ağrısına karşı olan bu glukosamin supplementler falan filan, bunların hepsi bilimsel yeniden daha kanıtlanmamış şeyler arkadaşlar. Hani bunları glukosamini alanlar seneler boyunca alan kişiler ama güya bu supplementler 1-2 ayda işe yarayacakmış. Ya o yüzden hani bunlara da fazla güvenmeyin. Hani eğer eklem ağrılarını önlemek için supplement kullanacaksanız bunu daima kullanın. Hani uzun vadeli kullanın. O zaman belki işe yarayabilir ama 1-2 ay kullanıp da bu supplementler sayesinde ağrınızın geçeceğinizi sanırsanız yanılıyorsunuz. Hani bu tarz şeyler doğru değil. Hani dediğim gibi önlemek için ısının, formunuza dikkat edin. Olursa sakın ha sakın ha ağrının üstüne antrenmana gitmeyin ya ağrının üstüne çalışmayın. Doktora gidin, bir baktırın, ondan sonra ona göre adım atın. Çoğu zaman zaten eğer ki fazla kötü bir şey değilse 2-3 hafta ya da 4 hafta sonra, 1 ay sonra yine çalışmaya devam edebilirsiniz arkadaşlar. Umarım size böyle yardım edebildim. Videoyu beğenmeyi unutmayın, paylaşmayı unutmayın. Her zamanki dediğim gibi abone olmayan direkt YouTube'dan abone olsun veya Facebook KENZO KARAGÖZ sitesinden, Twitter hesabından veya direkt Instagram'dan da takip edebilir. Eğer siz de böyle şeyler yaşadıysanız, ne bileyim eklem ağrısı falan yaşadıysanız ve kendi tecrübenizden konuşabilirseniz, hani başkalarından paylaşmak istiyorsanız bu videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Belki aynı şeyi yaşayan başka bir arkadaş vardır. Ona göre birbirinize de yardım etmiş olursunuz arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek üzere. KENZO KARAGÖZ.
Evet arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Konumuz eklem ağrıları. KENZO hocam, eklem ağrıları hakkında bir video yapabilir misin? Nelere dikkat etmem lazım? Kimisinin omuz ağrıyor, kimisinin beli ağrıyor, kimisinin dizi ağrıyor. Ve tabii ki 8 sene antrenmandan sonra ben de bu tarz şeyler yaşadım. <laughs> Ben de bir kez omuzumu sakatladım, dizimi sakatladım ve belimi de sakatladım. Hani bu tarz şeylerin hepsini ben de yaşadım. Olacak şeyler bunlardan, yani bunlar gayet normal şey olabilir de aslında olmaması gereken şeyler ama olabilir böyle şeyler. Olduğunda nasıl davranmamız lazım, nelere dikkat etmemiz lazım. Ve olay şöyle ki burada birçok kişi hani supplement yönünden bu yardım edebilecek bir şey, hani supplementler yardım edebilecek diye düşünüyor. Burada glukosamin var mesela supplement olarak, bunu kullanmaya çalışıyorlar. Veya ne bileyim çeşitli yağlar var, çeşitli kremler var, çeşitli eczaneden doktorların yazdığı bu spor gelleri, spor kremleri var. Bu tarz şeyler yardım edebilir diye düşünüyor. Ve ben hepsini de denedim. Hepsini, hani bu ağrı kesicilerini de denedim zamanında kendimi sakatladığımda. Ve şunun farkına vardım ki bunların birçoğu işe yaramıyor. Hatta bende hiçbirisi yaramadı diyebilirim arkadaşlar. Eklem ağrısına karşı gelen ya da eklem ağrılarını önlemek için en iyi yapabileceğiniz şey. Şimdi önce bir eklem ağrısını önleme hakkında konuşacağım. Ondan sonra eklem ağrıları oluştuktan sonra ne yapacağınızı, bunun hakkında bilgiler vereceğim. Şimdi eklem ağrılarını önlemek için arkadaşlar en önemlisi doğru bir şekilde ısınma. Yani istediğiniz kasınızı çalışın. Biceps, triceps, bel, sırt, bacak ne olursa olsun doğru ısınmanız lazım. Hani ağır kilolardan girmeden önce doğru ısınmanız lazım. 2012 senesinde yarışmamdan sonra arkadaşlar, Avusturya şampiyonasından sonra kendime fazla güvendim. Egomdan şey yaptım. Fazla ısınmadan squat yapmaya başlamıştım. Yaklaşık 130-140 kilodaydı. Ve çat birden dizimde bir ses duydum arkadaşlar. Barı yine koyma gücüne sahiptim ama gerçekten baseball demişim, küçük bir futbol kadar şişmeye başladı diz kısmı. Neredeyse meniskusum yırtılıyormuş. Yani gene orada Allah korumuş diyebilirim arkadaşlar. Birkaç hafta boyunca çalışamadım. Ondan sonra yine yavaş yavaş çalışmaya başladım. Ama eğer doğru ısınsaydım bu tarz şey olmazdı. Veya ilk senelerimde bench press'te arkadaşlar sol omuzumu ikinci senemdeydi. 2010 senesinde olması lazım. Omuzumu sakatlamıştım arkadaşlar. Ve gerçekten bazen halen eğer doğru ısınmazsam o sakatlığı hissedermiş gibi oluyorum. Ama dediğim gibi bu tarz şeyler olabilir ya da deadlift'te de aynısı geçerli. Neredeyse belimi sakatlıyordum.
Doğru ısınmadığımdan. O yüzden ilk kural ısının arkadaşlar. Hafif ağırlıktan başlayın. Gerçekten kendinize 3 ya da 4 ısınma setleri verin kendinize. Hani bunlar kötü bir şey değil. Bazıları yazmış ki KENZO senin antrenman videolarında bayağı bir ısınma setleri yapıyorsun. Bunlar çok önemli. Eğer ısınma setlerini yapmazsanız, hani ben ısınma setlerini uygulamaya hani 4-5 ya da 4-5 fazla da 3 tane ısınma seti uyguladıktan sonra ve gerçekten ondan sonra hani bir daha bir şey olmadı arkadaşlar. Allah'a şükür her şey yolunda, her şey iyi gidiyor. Ama bunları uygulamanız lazım. Yani benden tavsiye tabii ki, eğer yapıyorsunuz mu yapmıyorsunuz size kalmış. Ondan sonra bu ısınma setlerini saymıyorsunuz. Ağır setlere giriyorsunuz. Bitti arkadaşlar. Hani eklem ağrılarını önlemek için ilk kural doğru ısınmanız lazım. İkinci kural da hareketi yaparken düzgün yapmanız lazım. Mesela bazılarını görüyorum, ne bileyim bench press'i böyle basıyorlar ya da omuzlarını öne doğru atarak bench press yapıyorlar veya biceps'te gerçekten şöyle şöyle çalışıyorlar. Hani harbiden formuna dikkat etmiyorlar ve orada her an bir şey olabilir. Sadece kas değil, aynı anda eklemlerinizi de mahvedebilirsiniz. O yüzden ikinci kuralda formunuza dikkat edin. Şeye geçelim. Eklem ağrısı olduktan sonra neler yapılması lazım? Diyelim bir yerinizi sakatladınız. Ben örnek olarak kendi omuzumdan bahsedeyim arkadaşlar. Omuzumu sakatlamıştım. Bir hafta bekledim, 2 hafta bekledim, 3 hafta bekledim ve yaptığım belki en yanlış şeydi. Ondan sonra doktora gittim. Eğer ki bir yeriniz gerçekten ağrıyorsa o aynı gün veya aynı hafta doktora gitmeye bakın ve bir göz attırın arkadaşlar. O zaten orada hani gerçekten böyle çekilmeyecek bir acıysa o zaman doktora gidin. Bir göz attırın. Ondan sonra ona göre zaten o size çeşitli ağrı kesici geller verir, çeşitli ağrı kesici haplar verir. Hani hem sürersiniz hem alırsınız, hem onun sayesinde gerçekten neyiniz eksik olduğunuzu da öğrenmiş olursunuz. Ve bu internette satılan supplementler, bilmem eklem ağrısına karşı olan bu glukosamin supplementler falan filan, bunların hepsi bilimsel yeniden daha kanıtlanmamış şeyler arkadaşlar. Hani bunları glukosamini alanlar seneler boyunca alan kişiler ama güya bu supplementler 1-2 ayda işe yarayacakmış. Ya o yüzden hani bunlara da fazla güvenmeyin. Hani eğer eklem ağrılarını önlemek için supplement kullanacaksanız bunu daima kullanın. Hani uzun vadeli kullanın. O zaman belki işe yarayabilir ama 1-2 ay kullanıp da bu supplementler sayesinde ağrınızın geçeceğinizi sanırsanız yanılıyorsunuz. Hani bu tarz şeyler doğru değil. Hani dediğim gibi önlemek için ısının, formunuza dikkat edin. Olursa sakın ha sakın ha ağrının üstüne antrenmana gitmeyin ya ağrının üstünde çalışmayın. Doktora gidin, bir baktırın, ondan sonra ona göre adım atın. Çoğu zaman zaten eğer ki fazla kötü bir şey değilse 2-3 hafta ya da 4 hafta sonra, bir ay.